Masa başındaki sekreterlerin, sağında, solunda, arkanda, önünde seni korumaya çalışan korumaları vardı. Hani burada sana bir faydaları var mı?
Ah imama, sen ne konforundan ne rahatından bahsediyorsun. Şu kara toprağın altında zaten çekmediğimiz sıkıntı kalmadı. Sen de tutmuş konfordan bahsediyorsun. Ah, ama bizim burada bu halimizi görünce otuz iki dişin görünüyor keyiften. Sen, ben orada olacaktım da sen öyle gülecektin ha. Senin derini yüzerdim ama burada bizim derimiz yüzülüyor. Kazandıklarımızın, hayatımızın bize hiçbir faydası olmuyor. Mal benim değil mi? Para benim değil mi? İstediğim gibi harcarım diyordum. Ama iş öyle değilmiş. Böyle mal, böyle para, böyle zenginlik olmaz olsun, olmaz olsun.
Sular akar arkın arkın, felek döndürmüyor çarkın.
Satılmış ha.
Bu dünyada evim barkım vardır diyen yalan söyler. Bu dünyada evim barkım vardır diyen yalan söyler.
Evet ağalar, akıllanmışa benziyorsunuz. Dünyadayken neredeydi aklınız? Hep kafanız fırıldak işlere çalışıyordu. Nerede entrika, nerede dönme dolap, hepsi sizde mevcut idi. Çevreniz yağdan tabaka kaplamış, gurur ve kibirden pis pis kokuyordunuz.
Sen, ba, satılmış efendiye nasıl pis dersin? Sen beni biliyor musun beni? Ben var ya her cuma banyomu yapa, parfümümü sıka, yerime öyle yatıyordum. Hatta bildiğim bir tane Sübhaneke duası vardı. Onu bile cuma geceleri iki kere okuyordum da yerime öyle yatıyordum.
Hatim zannediyordu galiba.
Gerçi, gerçi onda da on tane yanlışım çıkıyordu ama olsun, herhalde Allah onu bir yerde koymuştu. Koymuştu değil mi?
Konuştu konuştu.
Bekle bekle koymuştur. Sen Sübhaneke Allah bilir hatim niyetine okuyordun belki de.
Koymuştu değil mi? Ya bir Sübhaneke'yi biliyor.
Allah Allah, Allah Allah, satılmış efendi. Zaten seni Allah bir yere koymuş, cehennemine koymuş, hala beni bir yerlere koyanlar diyorsun.
Daha nereye koyacak ki?
Satılmış efendi, sen bırak onu bunu. Kabir meleklerinin suallerine cevap verebildin mi?
Oo.
Hani dünyadayken çok biliyordun. Her şeyi ben biliyorum diyordun. Bir de etrafında salla başları buldun mu değme keyfine. Gerçi bir sübhaneke duasında on tane yanlışı olan adam kabir meleklerinin suallerine nasıl cevap verecek?
Sen kendi işine baksana, ben senin işine karışıyor mu? Ben şimdi orada olacaktım. Sen böyle konuşacaktın ha.
Akıllanmışa benzemiyor değil mi hocam bu? Hiç akıllanmışa benzemiyor.
Hiç akıllanmışa benzemiyor. Hiç akıllanmışa benzemiyor.
Hala da tehdit savuruyor.